Bunun da esas şeyi çevre kanunuyla başlıyor temeli.
Başlıyor.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz çevre kanunu?
Çevre
Biraz geç kalmış ama çok yerinde çıkması gereken bir nokta.
Kanunu aslında yerinde bir kanun. Çünkü Avrupa Birliği'nden alınmış olduğu için. Ancak ona atıfta bulunan yönetmelikler var, tebliğler var. O yönetmelik ve tebliğlerde sık değişiklikler oluyor. Ve şu anda mesela 27 tane yaklaşık bir yönetmelik vardı. Bir mevzuat, yani bir yönetmelik çıkıyor, birçok yönetmeliği etkisiz hale getiriyor. Ve doğal olarak da bu büyük bir değişikliğin anlamına geliyor bize belediyelerde.
Hmm. Yani çevre mevzuatına ilişkin çalışmalar çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Çünkü böyle bir mevzuatımız yoktu bizim. Değil mi? Bir sürü.
Mevzuat vardı ama sürekli iyileştirmeyle, sahanın durumuna göre iyileştirmeyle değişiklikler yapılıyor.
Yani hayır. 5 yıl önce, 10 yıl önce iyileştirme. Evet.
Evet.
Peki sizin yaptığınız çalışmalar mesela daha yani çevre konusunda çocukları bilgilendirmeye dönük, işte kamuoyunu bilgilendirmeye dönük böyle bu tür çalışmalarınız var.
Evet.
Bahseder misiniz? Onun nasıl sonuç doğuruyor bir de onlar?
Şimdi biz ne kadar sahada uygulama yaparsak yapalım belediyeler olarak, hiçbir suretle bunlar tek başına belediyenin yapabileceği bir iş değil. Bir kere burada toplum bilincinin artırılması gerekiyor. 7'den 70'e bu ülkede yaşayan 76 milyon nüfusun geleceğini ve sağlığını ilgilendiren bir konu çevre. Doğal olarak da bu toplumun bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Siz ağacı dikerseniz ona sahip çıkarsa vatandaş kalıyor orada, değil mi?
Aynen, yani vatandaş sahiplenirse ve o sisteme, belediyenin uygulamak istediği sisteme uyarsa o zaman hem kendisi daha sağlıklı ortamda yaşayacak, hem geleceğini garantiye alacak, çocuğunun geleceğini garantiye alacak, atıkların kaynağında ayrıştırılması ile ilgili ekonomiye katkıda bulunacak. Bu işin o kadar büyük değişik bir boyutu var ki sektörel boyutları da çok farklı. Ama öncelikle sağlıklı yaşam, insan sağlığı açısından çok önemli ve bu da çevreyle başlıyor. Eğer çevreniz sağlıklıysa siz de sağlıklı yaşam şartlarını, standartlarını elde etmiş oluyorsunuz. Ve doğal olarak tabii yine bunlar dediğim gibi bir tek belediyenin yapacağı bir iş değil. Bütün belediyeler çabalıyor. Ancak vatandaşın bunu desteklemesi ve sahiplenmesi gerekiyor.
Evet. Şimdi bir de tabii yani çevrenin çevreyi korumak için kirlilikle ilgili mücadele.
Evet.
Yani çevreyi sanayi ile ilgili, hizmet sektörüyle ilgili çevreyi kirleten bir sürü, yani yaşadığınız sürece aynı zamanda çevreye zarar verici bir takım aktivitelerde de bulunuyor. Araba kullanıyorsunuz, çevreye zarar veriyor.
Elbette.
İşte bir yerden bir yere gidiyorsunuz, çevreye zarar veriyor.
Çevreye zarar veriyoruz.
Neyse.
Evet.
Bir fabrika aynı şekilde. Başka bir şey söyleyebilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi bu kirlilikle ilgili kirleten öder noktasına geldik mi biz? Yani bu yani faturasını öder anlamında söylemiyorum.
Hı hı.
Yani kirleten önlemini de alsın, işte arıtma testleri yapılsın, işte bunların yapılması ile ilgili hem mevzuat olarak hem bilinç olarak bu noktada neredeyiz?
Hı hı. Şimdi kirleten öder prensibi mevzuatta var.
Evet.
Ama uygulamada maalesef bu konuyu ben her zaman açık ve net söylemişimdir. Bu işin sanayici kısmı kaçak güreşiyor. Yani yetkilendirilmiş kuruluşları var. Yetkilendirilmiş kuruluşlarını finanse etmek durumunda. Ben kirletiyorum, şu kadar kirletiyorum ve bunun bedeli bana göre şu. Sen de bu bütçeyle belediyeleri fonla ve belediyeler de bu sistemi geri dönüşüm çalışmaları yaparak benim kirlettiğim, yani piyasaya sürdüğüm ambalajları toplasın ve bana geriye kazandırsın demesi gerekiyor. Ama burada geri dönüşüm sıkıntıları işte burada başlıyor. Yetkilendirilmiş kuruluşların ve piyasaya sürenlerin kirleter öder prensibine uymadığından dolayı.
Uymadı diyorsun. O gündeme gelebiliyor.
Uymuyorlar efendim. Bunu ben her yerde açık ve net söylüyorum. Yani
Şimdi bu, belki burada biraz medyayı hareketlendirmek gerekiyor, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle medyaya çok büyük sorumluluklar düşüyor burada.
Yani medyaya başvurmak lazım. Yani sadece çevre belediyelerin çevre kirliliğiyle ilgili değil, aynı zamanda iklim değişikliğiyle de ilgilenmesi lazım.
Elbette.
Sonra bakıyoruz ki barajlar boş. Bu sene acaba susuz kalabilir miyiz diye bir endişeye kapılıyoruz.
Hı hı.
Bu endişelerin ortadan kaldırılması için iklim değişikliği noktasında çok geniş boyutlu bir kampanya yürütmesi lazım yerel yönetimlerin.
Kesinlikle. Bu belediyeler bu konuda tedbirlerini almaya başladı. Yani şu anlamda başladı. İklim değişikliği önleme eylem planları yapmaya başladılar. Enerji verimliliği tedbirleri almaya başladılar. İklim değişikliğini etkileyen en büyük sebeplerden biri kentlerden kaynaklı atıklar. Bugün atmosfere saldığımız gazların oranlarına baktığımızda kentlerden kaynaklı atıkların saldığı metan gazı %150 oranında rekor kırmış durumda. Yani bu çok ciddi bir oran. Bu da şu anlama geliyor. Kentlerdeki atıkların minimize edilmesi gerekiyor, azaltılması gerekiyor. Bu da nasıl olacak? Evlerde, hanelerde, yaşam alanlarında kaynağında ayrıştırmaların yapılarak mümkün olduğunca az çöp üreterek, yani biz kaynakları israf düzeyinde tüketiyoruz, üretim yapıyoruz, onu piyasaya sürüyoruz ama onun geri dönüşümünü maalesef sağlayıp ekonomiye gerekli katkıyı sağlayamıyoruz. Biz onları azaltarak çöpün daha doğrusu azaltılması gerekiyor.
Yani
Ki az metan gazı salalım.
önce çöpün azaltılması lazım.
Kesinlikle.
İklim değişikliği noktasında en önemli unsurlardan biri bu diyorsunuz.
Temel oluşturuyor. Evet.
Temel unsurlardan biri. Belediyeler bu konuda çalışmalar yapıyorlar.
Yapıyorlar.
Ama vatandaşın bilgilendirilmesi ve bilinçlendirilmesi noktasında eksiğimiz var diyorsun.
Belediyeler o konuda da çabalıyorlar. Ama vatandaşımız hala ve hala maalesef yeterli duyarlılığı göstermiyor.
Göstermiyor.
Bu da bana göre kentlilik bilincinin yeterli olmayışından kaynaklanıyor.
Bize bir şey olmaz. Evet. Peki bu ayrıştırma meselesi çok önemli. Orada biz başarılı, yani ben dahil çok başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz. Yani ayrıştırma noktasında, yani çöpün ayrıştırılması noktasında. Zaman zaman ben görüyorum işte cam yazıyor, kağıt yazıyor vesaire. Bir bakıyorsun her şey, her yere her şey atılmış.
Evet.
Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Bu Batı'da da böyle mi mesela?
Hayır.
Yani bunu nasıl çözebiliriz? Siz ne yapacaksınız? Elinizde bir sihirli anahtar olmadığını biliyorum. Ama vatandaş da işte cam olan yere tutup da çöp torbasını niye atar? Bunun çözümü yok mudur?
Şimdi mevzuat, şimdi önümüzdeki aylarda iki yeni mevzuat geliyor. Bu iki mevzuattan birisi kaynağında ayrıştırmanın ikili sisteme dönüştürülmesi. Yani evsel atık, evde çürüyen yemek artıkları ayrı bir konteynere, ambalaj atıkları ayrı bir konteynere atılmak suretiyle ikili sisteme dönüştürülüyor. Ve diğer,
Yani birkaç tane yapmaya çalıştık. Olmadı bu.
şimdi daha makul bir Avrupa'da 5'e ayrılıyorlar.
Daha makul bir hale getiriyoruz. Evet. Beşe ayrılıyor. Evet.
5'e ayrılıyor. Biz o sistemi hemen şu an daha deyince kuramıyoruz.
Kuramıyor.
Çünkü toplum, bizim başka sıkıntılarımız da var. Sokak toplayıcılarımız var.
Doğru.
Bize ciddi darbe indiren. Mahalleyi kayıtsız hurdacılarımız var. Bu insanlar bu işten yıllardır ekmek yemişler ama ben kapının önüne ayrıştırıp koyduğumda belediyenin sistemindeki toplayıcı bunu alamıyor. Geliyor sokak toplayıcısı alıp götürüyor. Bana göre götürsün çünkü zaten onların vasıtasıyla da bu geri dönüşüme gidiyor. Ama diğer taraftan sistemi sekteye uğratıyor. Yani bu çarkta maalesef ikili sistemi koyduğumuzda biz diyoruz ki tamam, belediyenin toplayıcısı bunu alıp götürecek ama belediye gelene kadar sokaktaki kayıtsız bir toplayıcı var. Sağlık güvencesi yok, sosyal güvencesi yok.
Evet.
Ve alıp götürüyor, al diyor, bak diyoruz sana hazır veriyoruz bunu. Bu da olmuyor. Yani burada önce burada sokak toplayıcılarının bir sisteme entegre mi edilecekler, disipline mi edilecekler, daha başka şekilde mi istihdamlar sağlanarak bu sektörden çekilecekler? Onların bir kazanılması gerekiyor. Kayıtsız mahalli hurdacıların da ara sokaklarda bu çok fazla var mahallelerde. İşte evinde mobilyası kırılan götürüyor ona veriyor veya buzdolabı arızalanan ona veriyor. Bunların da yeni bir ikinci mevzuatta bu atık getirme merkezi dediğimiz evimizdeki büyük kaba eşyalarımızı götürmemiz gereken yer olacak. Yani her belediye mahallelerinde atık getirme merkezlerini kuracak.
Ve ikili toplama sistemlerini inşa edecek. Ama tabii bunun yanı sıra da sokak toplayıcıları ve mahalli hurdacılarla birlikte mücadele ederek yapacak. Mevzuatın sıkıntılı olan kısımları da bunlar.
Bunlar. Şimdi <clears throat> Marmara Belediyeler Birliği'nde uzun süredir siz çevre projeleri yapıyorsunuz. Şimdi çok sayıda kaç belediye Marmara Birliği?
Şu anda yerel seçimlerden hemen sonra birleşmelerle ilçelerin, beldelerin 167 belediyemiz var.
160 belediye. 167 belediyenin olduğu çok önemli birliklerden biri. Türkiye'de çok önemli projeleri yapmış birliklerden biri. Belediyeler bu tür çalışmaları birbirleriyle paylaşıyorlar mı?
Tabii ki.
Yani biz bunu yaptık, siz de yapın ya da bu çalışmayı böyle yaptık deyip yani her defasında yani model projeler oluşması noktası.
Evet. Oluşturuyoruz. Şimdi belediyelerle biz çok ciddi çalışmalar başlattık ve örnek çalışmalar yapıyoruz.
He.
Örneğin iklim değişikliği eylem planları hazırlayan belediyelerimizle o belediyenin çalışmasını bütün belediyelere örnek olarak tanıtıyoruz. Efendim söyleyeyim, sera gazı azaltım çalışmaları başka neler yapılabilir? Çevre risk analiz raporları. Yani bir belediyenin mücavir alanının içinde risk doğuran çevre sorunları nedir? Bunun bir analiz raporu hazırlanıp ne tür çözümlerle bu riskler kaldırılabilir? Bu bir örnek çalışma mesela. Bunlar bizim Marmara Belediyeler Birliği'nin yaptığı örnek belediyecilik projeleri yarışmasıyla ortaya çıkıyor.
Hmm.
Yani bizim hemen hemen 2 senede bir yaptığımız örnek belediyecilik projeleri yarışması var. Bu 2015'te tekrarlanacak.
Öyle mi? Çok güzel.
Belediyeler yaptığı uygulama projeleri, uygulama diyorum özellikle uygulama projesi olması, hayata geçmiş ve başarı elde etmiş projelerini bize gönderiyorlar bu yarışmaya.
Yani hayata geçmiş proje.
Akademisyenlerden ve güzel bir kurulumuz var, jüri üyemiz var. Onlar bunu eliyorlar. Yaklaşık 300 proje geldi en son yarışmaya. Tabii bunu eleyerek biz örnek projeleri ortaya çıkarıyoruz ve bunları diğer belediyelere tanıtmak için de toplantılar, çalışmalar ve seminerler yapıyoruz. Birbirlerinden aylık koordinasyon toplantıları yapıyoruz. Çevre koruma müdürleriyle, temizlik işleri müdürleriyle tartışarak sorunlara çözüm üretiyoruz. Ve birbirlerinden nasıl istifade edebilirler? Bu çok önemli. Bakın bu söylediğim A partisi, B partisi, C partisi değil bizim çatımızda. Bütün belediyeler ortak noktada buluşup fikir alışverişinde bulunuyorlar ve çözüm üretmek için çalışmalar yapıyorlar.
Çok güzel bir platform.
Evet.
Yani bu çözüm önerilerinin birbiriyle paylaşmaları tam bizim işimize. Yani kentlerde yaşayan yurttaşların işine yarıyor, yarayacak bir şey oluyor.
Kesinlikle. Vatandaşa hizmet çünkü en nihayetinde vatandaşa götürülen hizmet kalitesini yükseltecek bunlar.
Evet. Evet, özellikle bu yarışma enteresan tabii. Yarışmayla ilgili duyurularınızı da biz burada gönüllü olarak Yeşil Ekonomi Programı olarak duyurularınızı ve iletişimini sağlamaya hazır olduğumuzu ifade edelim. Gerçekten belediyelerin örnek projeler noktasında işte yarışıyor olması Muhteşem bir şey.
Çok önemli bir olay. Çok önemli.
Yani muhteşem bir şey.
Ve çok da güzel projeler geliyor bize. Şunu da söylemek istiyorum burada hazır izninizle. Birliğimiz tüzüğünü değiştirdi ve Türkiye genelinden gönüllülük esasına göre isteyen her belediye artık üyemiz olabilecek.
Ya Marmara'da olması gerekmiyor.
Yok, gönüllülük esasına göre bize üyelik olduğu için başvuran belediyeler oldu. Bu çerçevede de böyle bir değişiklik yapıldı. Çünkü eğitim aşamasındaki eksiklerini bizimle tamamlıyorlar. En büyük ayağımız bizim eğitim.
Hı hı. Çünkü en birikimli belediyeler burada. Değil mi?
Evet, tecrübe Marmara, sanayinin %60'ı burada.
Marmara. Yani evet.
Yani ekonominin %60'ı burada ve Türkiye'nin nüfusun 1/3'ü burada.
Ve bir de yani mesela yeni sanayileşme noktasında olan belediyeler aynı hatayı yapmamak için buradan dersler alabilirler. Çünkü burada gerçekten sanayileşme öncesinde yapılan, başlangıcında yapılan hatalar nedeniyle birçok işte Haliç'i yeni kazanmaya başladık.
Kesinlikle. Evet.
İzmit Körfezi'ni yeni kazanmaya, dönüştürmeye başladık.
Hı hı.
Yani hep onları gözden çıkarmıştık bir dönem.
Kesinlikle.
Aynı hataların tekrarlanmaması için buradan çok yani feyiz alacakları projeler ya da fikirler olabilir.
İçin projeler var. Evet. Evet. Özellikle çevre kirliliğinin konusunda ben söylemek istediğim şeyler var müsaadeniz olursa.
Estağfurullah.
Vatandaşın biraz daha duyarlı davranmasını ve geri dönüşüme destek vermesini biz istiyoruz. Ancak burada geri dönüşümü destekleyen enstrümanların da piyasaya ortaya çıkması gerekiyor. Bir ambalaj atıklarının geri dönüşümünü sağlayacak makineler, mesela Ar-Ge çalışması yaptık bu konuda. Çok güzel bir toplama makinesi çıkardık ortaya. Vatandaşı ödüllendirerek bunları toplama sistemini kurmaya çalışıyoruz. Ve böyle olunca teşvik edici unsurları yaratmaya çalışıyoruz açıkçası.
Evet.
Ve inşallah bunlar da eğer uygulama sahasına çıkarsa çok daha faydalı bir geri dönüşüm çalışması sergilemiş olacağız.
Yani o tabii bu tür şeylerde ikna noktasında teşvik unsurlarının değerlendirilmesi, kullanılması çok önemli.
Evet, önemli.
Yani yoksa işte dediğim gibi biraz önce siz ne kadar şeye ayırırsanız ayırın, ayrıştırmayı gündeme getirirseniz getirin, o bir şekilde doğruyu hayata geçiremiyor.
Geçiremiyor, doğru.
Üniversiteler nasıl? Belediyelerle işbirliği noktasında üniversitelerin çevreyle ilgili, çevreye yakın birimleri ya da kulüpleri, öğrenciler, bilim adamları konuya nasıl bakıyorlar?
Üniversitelerle çok iyiyiz. Yani diyebilirim ki Marmara bölgesinde birçok üniversiteye davet edildim, gittim. Gençlerimiz de çok güzel projeler üretiyorlar. Hiç aklımıza gelmeyecek projeler üretiyorlar. En son İstanbul Teknik Üniversitesi'nde 3 gün süreyle çevre festivali yapıldı. Çevre Mühendisliği Kulübü ile birlikte.
Tüm Türkiye'den, üniversitelerden gençler geldi oraya.
Katılımlar oldu.
Yaklaşık 800 küsür öğrenci. Ve bu çok büyük bir başarıyla gerçekleşti. 3 gün çevre konuşuldu. 3 gün onların projeleri konuşuldu. 3 gün onların projelerini destekleyecek bizim sunumlarımız gerçekleşti. Öğretim görevlilerimizin sunumları gerçekleşti. Ve saha uygulama, üniversitenin bahçesinde uygulamalar gerçekleştirdik.
Uygulamalar yaptınız.
Çok güzel çalışmalar yapılıyor.
Siz aynı zamanda Belgrad Ormanları gönüllüsüsünüz, değil mi? Yani oranın daha korunabilir, yani çöplerin toplanmasında yani hepimizden diyelim, piknikçiler de bizlerden biri.
Evet, evet. Piknikçilerden. Evet. <laughs> Evet.
Hepimizden Belgrad Ormanlarını korumak için çaba sarf ediyorsunuz.
Evet.
Devam ediyor mu çabalarınız?
Şimdi şöyle, o projemiz de aslında bizi çok üzdü. Çünkü mevcut Belgrad Ormanları'nın alanında değişiklikler yapıldı Orman Bakanlığı tarafından. Ve o proje için biz bir hayli poşet yaptırmıştık. Çoğu poşet şu anda elimizde kaldı. Maalesef o projeyi 2 sene yapabildik. Biz onu süresiz yapmak niyetindeydik. Vatandaşları piknik sonrası çöplerini beraberlerinde götürmeleri için bir sistem kurmuştuk oraya. Girerken poşetimizi veriyorduk, çıkarken ödüllerimizi veriyorduk.
Şimdi uygulamıyor musunuz?
Şimdi yapamıyoruz çünkü proje orada yapamıyoruz.
Giriş çıkışlar mı proje?
Bakanlığın ve ilgili ihaleyle verilmiş olan kurumla sıkıntılar var.
Sıkıntılar var. Peki ama bu projeden dolayı size İstanbul'da yaşayan birisi olarak teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Tüm İstanbullular gibi. Kolay gelsin. Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Daha yeşil, daha çevreci bir dünya için verdiğiniz mücadele nedeniyle teşekkürlerimizi sunuyoruz size efendim.
Ben de çok teşekkür ediyorum davetinize.
Sağ olun. Efendim bugün de yeşil ekonomiyi noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.